İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Ee, bu akşam yine gündemi konuşacağız. Korona gündemini Şaban Sevinç'le birlikte. İyi akşamlar, merhaba Şaban Bey.
Merhaba Lale Hanım. İyi akşamlar.
Ee, önce ben şimdi son e, durumu, tabloyu bir belirteyim. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'da açıklamaları var. Ne anlama geliyor onu konuşacağız ama e, bakalım e, sayılarla nasıl ifade edilmiş bugün. E, test sayısı bugün yirmi bir bin dört yüz, toplamda iki yüz iki bin sekiz yüz kırk beşe ulaştı. Vaka sayısı bugün üç bin yüz kırk sekiz, toplamda otuz bin iki yüz on yedi. E, yitirdiğimiz hasta sayısı ne yazık ki bugün de yetmiş beş ve altı yüz kırk dokuz vatandaşımızı yitirmiş olduk bu korona sürecinde. İyileşmelerde yine umut verici rakamlardan söz edebiliriz. Bugün iki yüz seksen dört hastamız daha iyileşmiş ve toplamda iyileşen sayısı da bin üç yüz yirmi altı. Şimdi bu Türkiye'deki durum ama dünyadan da İtalya ve İspanya bu salgının en yoğun yaşandığı ülkeler biliyorsunuz. Oradan da iyi haberler var.
Hı hı.
İtalya'da e, yaşamını yitirenlerin sayısı altı yüzün altına düşmüş. İspanya'da da altı yüz otuz yedinin altına düşmüş. Yani pozitif yönde bir gelişme var. Ne yazık ki yine yitirdiğimiz canlar olsa da dünya çapında ve Türkiye'de tabii ki öncelikle. E, dolayısıyla günün tablosu bu rakamsal olarak. Şimdi o çan eğrisi ne zaman aşağı doğru geçecek, Türkiye'de dönecek, onu bekliyoruz merakla. Bu tabloya ilişkin bir şey söyler misiniz Şaban Bey?
Vallahi <clears throat> şu dikkat çekiyor Lale, son üç gündür yetmişli rakamlarda ölen sayısı. Hani şöyle bir korku vardı. Şey de öyleydi. Hani genel eğilim de öyleydi.
Hı hı.
Her gün iki misli, hani her gün katlayarak artıyordu rakamlar. Ama son üç gündür ölen hasta sayısı yetmişlerde kaldı Türkiye'de. İşte son üç gündür mesela ilk gün yetmiş altıydı. Sonra dün yetmiş üç oldu.
Hı hı.
Bugün kaç oldu? yetmiş beş mi?
yetmiş beş. Evet.
yetmiş beş. Yani yetmiş üç ile yetmiş altı arasında e, devam ediyor. üç gündür hast- şey ölen e, hasta sayısı Türkiye'de.
Hı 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 hı.
Bu da herhalde iyiye işaret. E, çünkü iyileşen hasta sayısı bu arada bin üç yüz yirmi altı. Yani şey, virüs yenilemez, tedavi edilemez değil. Bu onu gösteriyor.
Evet.
Ee, işte binden fazla hastamız, bin üç yüz yirmi altı hastamız, koronaya yakalanan hastamız bizim hastanelerimizde e, işte bizim e, doktorlarımızın, hemşirelerimizin kullandığı, uyguladığı tedaviyle, verdikleri ilaçlarla iyileştiler. Değil mi? Bu, bunlar hani hakikaten güzel gelişmeler, umut verici gelişmeler.
Evet.
E, ölen hasta sayımız e, artmıyor, sabit kalıyor. Bu güzel bir gelişme. İnşallah yakında hani düşmeye başlar.
E, dolayısıyla hani ben e, o çok kötümserlikten kurtuldum gerçekten.
Evet, evet. Ee, bir de hani artık hani birçok yerde haber de okuyoruz, makaleler okuyoruz.
Hiç.
Siz de ben de e, birçok e, vatandaş da e, iyiye giden bir süreçten söz ediliyor.
Hı hı.
Bunun bir işte tepe noktasının artık yavaş yavaş aşılmaya başlandı ve bir e, düşüş sürecine girdiği, önümüzdeki ay sonu itibariyle de inşallah yavaş yavaş normale döneceğimiz söyleniyor. E, tabii bu arada e, birçok komplo teorileri ama gerçeğe çok aslında uygun şeyler de var. Onları da belki yarın konuşuruz. Bugün şu Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarına geçelim isterseniz Şaban Bey. E, ne anlama geliyor?
Evet.
E, şimdi aslında yine bir önlemler paketi diyebiliriz. Yapılanlar ve yapılacak olanlar diye e, başlık atabiliriz. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kere Tekalifi Milliye'nin on maddesini okudu bugün tekrar. E, hatırlatmıştı daha önce.
<laughs> Evet. Evet.
E, <laughs> yani bu çok eleştiriliyor doğal olarak. Çünkü Kurtuluş Savaşı döneminde Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün yayınladığı bir on madde, emir niteliğinde on maddeydi bu ama Kurtuluş Savaşı koşullarıyla şimdiki dönem karşılaştırıyor. İşte şimdi e, kasasının dolu olması gereken bir devlet, bir hükümet olması gerektiği, e, yani burada bunu hatırlatmanın bir anlam ifade etmediği, hatta tepkiyle karşılandığını söyleyebiliriz. E, dolayısıyla şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında bugün bence açıklamalarında en çarpıcı şey, hani bir e, sağ gelenek e, partisi, e, sol söylemler, üretimden söz etti e, önümüzdeki döneme ilişkin. E, yani bu aslında A K P hükümetinin bitirdiği bir dönem Türkiye'de. Üretimi A K P hükümeti bitirdi ama şimdi önümüzdeki dönem üretim e, diyor ve adil dağılım diyor. Bunlar sol söylemler. Çok dikkat çekiciydi bence. Siz ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Şimdi Erdoğan sola sola kaydı. <laughs> Erdoğan sola.
<laughs> Siz gene <laughs>
<laughs>
bugünkü yayının K J'si çıktı, Erdoğan sola mı kayıyor diye.
Evet, Erdoğan sola kayı so, soru işareti de değil. Direkt kaydı. <laughs> Direkt, direkt kaydı. Erdoğan sola kaydı. Erdoğan Atatürkçü oldu.
<laughs>
Başlıklar Erdoğan Atatürkçü oldu. İşte iyi günde dincilerin izinden giden Erdoğan işler bozulunca Mustafa Kemalci oluyor falan <laughs> diye.
Evet, evet, güzel.
Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal'in şeyini fark ediyor, dehasını fark ediyor şeye sıkıntıya düşünce. Yani son günlerde Mustafa Kemal Atatürk'ü ağzından düşürmüyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Umarım düşürmesin, yani hiç düşürmesin keşke.
Ve Atatürk'ün izinden gitmeye devam etsin ki memleket içinde bulduğu pek çok beladan, pek çok yanlıştan zaten o zaman otomatikman kurtulur. Yani ülkeyi yönetenler Atatürk'ün izinden gitmeye başladığı zaman. Şimdi bu işte yine e, tabii da e, ülkede bir büyük bir şey var. Hani e, bir salgın belası var. E, Para lazım mücadele etmek için bununla. Çünkü insanlara insanlar hani bu hastalıktan ülkeyi korumak için insanların evde durması gerekiyor.
Hı hı.
E insanlar evde durunca bunlara bakmak gerekiyor. E, bakmak için para lazım. E, para hazinede para yok.
Hı hı.
Hazine tam takır olmuş. İşte hatırlaya hatırlaya Mustafa Kemal'in tabii bin dokuz yüz işte e, kaçta bin dokuz yüz yirmi bir galiba değil mi? bin dokuz yüz yirmi birdeki Kurtuluş Savaşı sırasındaki işte tekalifi milliye e, e, emirlerini e, şey yaptı, e, anımsadı.
Kurtuluş Savaşı. Okudu.
Onun onun ipine sarıldı.
Evet.
İşte diyor Mustafa Kemal Gazi diyor, Gazi Mustafa Kemal diyor. Gazi Mustafa Kemal diyor Kurtuluş Savaşı'nda e, emir yayınladı ve işte milletin diyor hani varlığına e, şey yaptı, el koydu çünkü ülkenin kurtuluşu için.
Hı hı.
Yani bunu onu olumlayarak, e, kutsayarak anlatıyor Mustafa Kemal'in o şeyini işte e, tekalifi milliyi.
Hı hı.
Şimdi de diyor e, benzer bir şey sıkıntıyla karşı karşıyayız. Yani Kurtuluş Savaşı'yla kıyaslıyor şimdiki durumu ve e, tekalifi milliye benzeri e, ben de diyor hani salma salabilirim demeye getiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ama sala sala saldığı şey e, işte bilmem kaça e, kısa S M S atın on lira bağış yapın filan.
<laughs>
<laughs> Yani Erdoğan'ın
Evet. Bu arada ama küçümsemeyin onu. kırk üç milyon lira toplanmış o S M S'lerden.
e, e, kırk üç milyon lira ne olur ki Lale?
Sadece S M S'lerden.
Neye ilaç olur kırk üç milyon lira? kırk üç milyon liradan ne olur? Yani bak şey rakamlara bak şimdi. Almanya yedi yüz elli e, Almanya e, ne yetmiş yedi yüz elli milyar avro.
Evet. Avro.
yedi yüz elli milyar avro koyuyor. Sen S M S'den kırk üç milyon T L topluyorsun yani.
Hı hı.
Hiç, hiçbir şey değil. <clears throat> Dolayısıyla hani ne dönem bu dönem Kurtuluş Savaşı koşulları, ne Erdoğan, Mustafa Kemal, değil mi?
Evet, evet. Aa, evet.
Yani çok benzemezli bir durum var. Ha Erdoğan'ın yapması gereken, yapacağı, yani Erdoğan doğru bir şey yapmak istiyorsa Mustafa Kemal'in izinden gitmeye başlasın hakikaten.
Hı hı, hı hı.
İşte hani tekalifi milliye midir? Yoksa işte Kuvayi Milliye midir? Değil mi? İşte tam bağ, tam bağımsız Türkiye midir?
Evet.
İşte şey hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir.
Değil mi?
Evet, evet.
E, laik sistem, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti mesela. Bunların, bunları Erdoğan içselleştirsin, ülkeyi o perspektifle yönetsin ki o zaman zaten pek çok sıkıntıdan, beladan kurtulur başımız.
Kesinlikle öyle. Ee, şimdi açıkladıklarına dönelim. Bu arada toplamda toplanan yardım miktarı da bir buçuk milyar liraymış. Ee, şimdi hani daha önceki yardım kampanyalarını hatırlıyor, hatırlayalım. Söylediğiniz gibi hakikaten bu S M S'lerden toplanan para kırk üç milyar ne ki? E, milyon ne ki?
Milyon, mil, milyon, milyon, kırk üç milyon.
Milyon. Evet. E, şimdi halkın da herhalde artık güveni sarsıldı ki yani bu
Ya Lale, kırk üç milyonu şöyle ifade edelim. Erdoğan'ın Erdoğan'ın kullandığı bir makam arabası e, sanıyorum e, yedi sekiz milyon lira.
Hı.
Bir bir makam arabası yedi sekiz milyon lira.
Ya altı tane makam aracı gibi.
İşte yani altı yedi tane makam arabası yani Erdoğan'a. Yani S M S'lerle toplanan para.
Evet.
Yani ciddi bir para değil, onu demeye getiriyorum.
Evet, evet. Dolayısıyla yani halkın da güveni kalmadı. Bu paraların nereye gideceğine güvenemediği için eskiden biliyorsunuz çok astronomik rakamlar toplanıyordu.
Hı hı.
Onu söyleyeceğim. Şimdi iki hastaneden söz etti. İki salgın hastanesi ki bunu C H P daha önce zaten gündeme getirmişti. Yeşilköy'de ve Sancaktepe'de iki salgın hastanesi kurulacak dedi. Dünyada hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının altını çizdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ee, dediğim gibi üretim ve adil dağılımdan söz etti. Artık her ülke e, kendi ürettiği şeyleri tüketecek dedi. En başta e, onun altını çizdi. Başvuranlara devlet desteği verilecek dedi. E, iş kapanan iş yerlerinde işini kaybedenler için maaşının üçte ikisi ama asgari ücreti geçmeyecek şekilde bir ödeme yapılabileceğini söyledi. Gene bu e, yardımlar e, kapsamında.
Evet.
E, bu bunları yeterli buluyor musunuz? Hani genel itibariyle böyle e, ekonomik anlamda söyledikleri.
Vallahi şimdi bu şey hani e, <clears throat> üretime ara veren e, şirketlerde, yerlerde çalışan işçilerin maaşının üçte ikisini <clears throat> ödemesi e, doğru bir şey.
Hı hı.
E, yani doğru bir karar, yapılması gereken bir karar. Bugün Oktan'la konuştum, Almanya'daki arka, gazeteci arkadaşımız Oktan e, Erdikmen'le.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oktan Erdikmen dedi ki e, aynısını söyledi. Yani e, üretimine ara veren e, iş yerlerinin çalışanlarının dedi maaşının yüzde altmış yedisini e, verecekmiş şey e, Alman devleti.
Verecek.
Yani üçte altmış, yüzde altmış yedi, hani üçte ikisine tekabül ediyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de e, şimdi aşağı yukarı aynı şeyi almış ama hani değerler düşük tabii. Asgari ücreti asgari ücreti geçmeyecek şekilde üçte ikisini ödeyeceğim diyor Türkiye.
Tabii canım.
Üst, yani asgari ücret asgari ücret üst sınır.
Almanya'da böyle mi?
Almanya'da böyle değil tabii. Hani tabii rakamlar farklı Almanya ile Türkiye'de.
Hı hı.
Ama şey hani model olarak e, hani aşağı yukarı aynı. E, iyi, güzel bir uygulama. E, sonra iki tane hastane Sancaktepe ve Yeşilköy'deki Yeşilköy'deki şey Atatürk Havalimanı. E, hani boşaltılan Atatürk Havalimanı'nda bir hastane yapılacak ve bu iki hastane kırk beş gün içinde değil mi?
Hı hı.
Yanılmıyorsam e, şey yapacak, e, işte e, bitirilecek ve faaliyete geçirilecek.
Evet, kırk beş gün içinde. Doğru doğru evet, kırk beş gün içinde. Bitirilecek.
E, bu şeyi gösteriyor tabii Lale. E, kırk beş gün sonrası için iki tane hastane yapılacak olması İstanbul'da, İstanbul'da, e, İstanbul'da işin e, bu olayın daha da yoğunlaşmasının beklendiğini gösteriyor.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi?
Evet. Evet.
Yani iki tane hastane yapılıyor ve ikisi de İstanbul'a yapılıyor. Birisi e, Anadolu yakasına, birisi işte Avrupa yakasına yapılıyor. Demek ki bu işin İstanbul'da daha da yoğunlaşacağı, e, sıkıntının İstanbul'da özellikle bu virüs e, salgınının daha da e, art, artacağı gibi bir e, durum, bir sonuç çıkarabiliriz buradan. Yani böyle bir şey öngörüyor ki hükümet, iktidar, e, İstanbul'un bir Anadolu yakası, bir Avrupa yakasında iki büyük hastane planlıyor buna özel.
Evet. Hı hı.
O da tabii şey, e, hani tabii olumsuz ve e, şey kaygılandırıcı bir gelişme.
Evet, kaygılandırıcı, doğru doğru.
Evet.
Evet, doğru. Ee, şimdi aslında ücretsiz maske dağıtımı da var biliyorsunuz. Bu konuda yine C H P'nin e, muhalefetin gündeme getirdiği bir konuydu.
Şu.
Ee, ona ilişkin adım atıldı.
Hı hı.
Hastane olayı öyle. Yani aslında bunlar hani belki bir geçtiğimiz hafta on gün önce bu adım atılmış, bu adımlar atılmış olsaydı daha e, iyi bir tabloyla Türkiye bu anlamda tırnak içinde yoluna devam edebilirdi.
Yani şimdi şöyle düşün. Önceki gün Sanayi Bakanı mıydı açıklayan şeyi, maske satışı? Sanayi Bakanı Ruhsar Pekcan, Ticaret Bak Ticaret Bakanı galiba değil mi?
Ruhsar Pekcan. Evet, evet.
Ha. Ee, kimlere satacaktı maskeyi? Ne, neydi o karar?
Valla şey, şeydi, e, bu belli noktalara koyacak sanıyorum, metro girişleri vesaire oralara koyacaktı.
Heh. Evet, he, doğru. Doğru.
Oradan vatandaşlar alacak, satın alacaktı.
Satın alacaktı. Tanesi beş liraya mı falan.
Evet, evet,
Hatta fiyat da koymuşlardı. Ee, şimdi bugün ne? Üzerinden kırk sekiz saat geçti. Erdoğan diyor ki maske satışını yasakladık diyor.
evet.
Marketlerdekiler bile satılamayacak diyor. Maske parayla satılam- satılmayacak diye yasak koydu şimdi. Yani markette de varsa market de onları ne yapacak? Bu süreçte satamayacak. Ya deposuna kaldıracak ya da vatandaşlara bedava verecek. Yani satmayı yasakladılar. Doğru bir karar. Peki iki gün önce niye senin Ticaret Bakanı'nın e, tanesi beş liradan e, işte metro girişlerinde, e, otobüs duraklarında vatandaşa maske dağıtı, satacağız diye e, karar açıkladı?
Değil mi? Değil mi?
Şimdi niye maske satışını yasakladınız? P T T aracılığıyla neden e, işte başvuran vatandaşa haftada beş adet ücretsiz maske verme kararı aldınız? Bu kadar mı öngörüsüzsünüz? İki gün sonrasını göremeyen bir iktidar mısınız? Hatta bir gün sonrasını, dün başladı çünkü bedava dağıtma işi. Ee, ya da Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, İstanbul ve Ankara belediyeleri vatandaşlara otobüs duraklarında, metro duraklarında, deniz otobüsü duraklarında, iskelelerde bedava maske dağıtıyor diye <clears throat> siz de eyvah ya Cumhuriyet Halk Partisi prim yapacak buradan biz de bedava verelim diye mi karar aldınız? Nedir? Bunun hani bunlar izaha muhtaç şey Erdoğan açısından, A K P açısından.
Evet, evet. Bir de şunu da hatırlatalım. Geçtiğimiz hafta sosyal medya üzerinden satışa çıkan maskeler vardı A K P'li isimler tarafından.
Evet, evet, evet.
Korkunç bir şey yaşadık yani. Orada vuran vurdu voleyi gene.
E, maske sattılar, test test kiti değil mi sattılar?
Test, test, test.
A K P millet A K P Kayseri Milletvekilinin oğlu.
Evet, evet, evet.
Ee, yani o ilk ilk günün paniğinde, panik havasında test kiti, maske kara borsadan satıldı gitti. Bunlar niye baştan bu kararları almadınız?
Ya.
Ee, yani burada bir şey var.
Ya da bununla ilgili bir işlem yapıldı mı? Merak ediyoruz bunu yani.
E, tabii, tabii.
Merak ediyoruz.
Burada bir öngörüsüzlük var.
Hı.
Plansızlık, programsızlık var. E, işi yönetememe, öngörememe durumu var. E,
Bu neden oluyor peki sizce Şaban Bey?
acaba kafa... Vallahi neden oluyor? Artık A K P Türkiye'yi yönetme şeyini kaybetti. Yani yeteneğini kaybetti Lale Hanım. Yani on sekiz yıl oldu. Bak iki bin, iki bin iki üç Kasım'da iktidara geldiler. on yedi buçuk yıl oldu. İşte bu yılın sonunda on sekiz yıl olacak. Yani artık körleşti, topallaştı. Kadroları bitti, eskidi. Ee, ilk e, iktidara geldiğinde işte A sınıf kadrolarla kendi çapında A sınıf kadrolarla iktidarı, işte hükümeti kurmuşken şimdi C sınıfa, D sınıfa düştü kadroları A K P'nin. Bakın bir tane bakanın, bir iki tane bakanın adını biliyoruz. İşte Süleyman Soylu, Berat Albayrak, bir de Fahrettin Koca. Hani Sağlık Bakanı bu son süreçte öne çıktı. Dördüncü, beşinci bakan adını sayamıyoruz. İşte Hulusi Akar'ı sayıyoruz. Bir de Milli Savunma Genelkurmay Başkanlığı'ndan, o da darbeden, hani darbedeki tartışmalar nedeniyle filan.
Hı hı. Tanıdığımız, evet, evet.
Evet, he. Yani e, çok zayıfladı artık A K P kadrosu. Bir de söyleyebileceği bir şey kalmadı. Bitti artık. Bütün mermilerini, bütün mermilerini tüketti.
Evet, evet.
Yani artık ne vaatte bulunabilir? Bunu, bütün her şeyi vaat etti. Yani şeye bile, ya cennet bile vaat, et, vaat ettiler bu millete. Cennet bile vaat etti. En son Erdoğan işte geçtiğimiz gün bu e, işte Cumhurbaşkanlığı bu destek kampanyasını açıklarken ne dedi millete? Ee, Ramazan ayında vereceğiniz zekatları şimdiden bizim açtığımız kampanyaya bağışlayın ki cennete gitme yarışında yerinizi alın diye bir laf etti. Yani cenneti bile vaat ettiler. Artık tükendi, bitti, duvara tosladılar.
Evet, evet. Bitti.
Ama maalesef kendileriyle birlikte Türkiye'yi de duvara toslattılar. Ha, kendileri duvara toslamadı, kendileri zenginleşti, kendileri sınıf atladı. Sınıf atladı. İşte mazlumdular, gecekonduda oturuyorlardı, işte halkın içinde oturuyorlardı. Şimdi on yedi yıl, on yedi buçuk yıl sonra iktidardaki on yedi buçuk yıl sonra artık saraylarda zırhlı Mercedeslerle, işte süper lüks jiplerde, yalılarda filan oturan bir A K P sosyetesi. A K P sosyetesi, A K P, A K P burjuvazisi.
Ve tabii bununla birlikte e, inanılmaz bir görgüsüzlük de yaşanıyor.
Ee, işte tabii ki, tabii inanılmaz bir işte bir gö- görgüsüzlük. Yani ne, ne diyeyim sana işte e, şey alt e, hani özellikle hanımefendilerin, hanım kadınların kıyafetlerinde işte altta tight, başta türban gibi, değil mi?
Hmm, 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 hmm. Evet, evet.
Şey saçma işte kolunda yirmi beş bin dolarlık Hermes çantayla gezen işte şeyler, e, iktidar sahiplerinin hanımları, yani yirmi beş bin dolarlık Hermes, Hermes çanta. Doğru mu diyorum?
Hmm.
Onu da bilmiyorum. Yani yani, yani nereden nereye, nereden nereye?
Hermes, doğru. Ee,
E, böyle bir, yani bitti artık A K P. Mesele e, A K P gidecek, kim gelecek? Nasıl gelecek? E, işte doğru kişi mi gelecek, yanlış kişi mi gelecek? Hani bu yeni kurulan partiler falan filan.
artık bu, bunu <laughs> evet.
Bunlar, bunları Türkiye'nin tartışması lazım.
Evet. E, bu arada şey de ortaya çıktı. Yani bu yeni yönetim şekli olmadı, gitmiyor, tıkandı.
Evet, tıkandı.
E, yani tek adam diyoruz. Neden? E, işte böyle bir süreci e, çok pratik bir şekilde yönetilmesi gerekirken maalesef bunu göremiyoruz. Orada tıkanıyor, burada tıkanıyor. Sağlık Bakanı ıkınıyor, sıkılıyor, bir şeyler yapmak istiyor, yapamıyor. Bilim Kurulu bir şeyler yapmak istiyor, yapamıyor. İkna edilmesi lazım birinin.
Evet.
E, dolayısıyla o da tıkandı.
Maalesef.
O da yürümüyor, gitmiyor.
Kesinlikle zaten en yalın gerçek o. Tek adamlık sistemi. Tıkandı, bitti ve Türkiye'yi de bitiriyor. Şimdi düşünsene, eski sistemde e, Türkiye'nin parlamentosu, Türkiye Büyük Millet Meclisimiz gümbür gümbür çalışıyordu. Komisyonlarda harıl harıl milletvekilleri, siyasi partiler komisyonlarda tartışıyorlar, müzakere ediyorlar.
Evet.
Yasalara işte gelen yasa tekliflerini icik cicik ediyorlardı, düzeltiyorlardı, tartışıyorlardı. Sonra genel kurula iniyordu. Genel kurulda da bir daha yoğruluyordu falan. Böyle çok sesli bir parlamentomuz vardı. Çok sesli bir parlamentomuz, tartışan bir parlamentomuz ve e, üzerinde hiçbir güç olmayan bir parlamento vardı. Yani ne Cumhurbaşkanı vardı parlamentodan büyük, ne e, işte şey vardı, ne işte bürokrasi vardı. Hiçbir şey yoktu. En üst makam halkın temsilcilerinden oluşan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi.
Doğru.
Ama şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi e, adeta tek adamın altında, tek adamın sekreteryası gibi bir görev görüyor. Müzakere bitti, işte çok seslilik bitti. Maalesef böyle bir tablo var. Bu da tıkandı tabii. Türkiye'yi işte getirdiği nokta bu.
Ee, sanıyorum hani bu e, çok ciddi bir süreç, yaşadığımız süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunun farkına vardı, öyle gibi görünüyor. Yani yürümüyor işler.
Ya varsa da varmasa da Erdoğan dışındaki bütün siyasi aktörler, siyasi partiler tabii bu, bu, bu parlamenter, bu mevcut tek adam sisteminin değiştirileceğini deklare ettiler, açıkladılar. Bu sistem değişecektir. Yani yapılacak ilk seçim tekrar Türkiye'nin işte parlamenter sistemi dönme seçimi olacak ve dönecek de Türkiye. Çünkü A K P yapılacak ilk seçimi kaybedecek.
Evet, ortak akıla dönmek için belki bu fırsat olacak Şaban Bey.
Evet.
Ee, çok güzel konuştunuz bugün, aslında koronadan girdik ama e, bu sürecin A K P'nin e, defolarını nasıl artık yıprandığı, nasıl ortaya çıkardığını da e, ifade etmiş oldunuz. Teşekkür ediyoruz.